Geldiğimizi bildirirsiniz.
Buyurun, sizi biraz bekleteceğim.
Serhat Bey çok iyi doktordur. Benim de arkadaşım. Geçmeyecek kayıtlara. Gel, gel şöyle otur.
Ne hamilesi anne? Nedir bu öfken senin? Niye bunu yapıyorsun kıza?
Keşke yalan olsaydı. Keşke. Keşke ben yanılmış olsaydım. Ama doktora gidip de bir şey söylemeyince endişelendim. Araştırdım. Yani kendi gözlerimle gördüm sonuçları. Hadi dedim korktu, endişelendi ya da sana bir müjde vermek istedi. Uygun bir zamanda. Ama 2 gün oldu oğlum. Hiçbir şey söylemedi. Ruh gibi dolanıyor ortalıkta.
Aslı bana bunu yapmaz. Aslı?
Hayatım ne zaman uyandın sen?
Şimdi yatakta göremeyince merak ettim. Gözlerin niye doldu oğlum?
Uykusuzluktan yoruldum.
Kimle konuşuyordun?
Ablamla. Aşkım hadi gel yatalım. Uykunu kaçıracaksın sen de. Gel.
Nerede kaldı bunlar?
Aklım almıyor. Aslı neden saklasın bunu benden?
Anlasam, anlayabilsem karışmam zaten. Ama korkuyorum. Yani geç kalmaktan korkuyorum.
Neye geç kalmaktan?
Oğlum sen karını hiç tanımıyorsun. Ama o seni iyi tanıyor.
Eğer?
Eğer aldırmak istiyorsa senin izin vermeyeceğini de biliyordur.
Aslı.
Benim bebeğimi benden habersiz aldıracak. Daha neler?
Hali hal değil. Bugün dışarı çıkarken de gördüm, hiç beğenmedim. Umarım yanılıyorumdur.
Benim buna bakmam lazım. Çağırırlarsa seslenin.
Abla yanında böyle davranıyorum diye kızmıyorsun bana değil mi?
Aslı yeter. Ya sen ne geçiyor aklından ona bak. Kendini düşün lütfen.
Mehmet'e nasıl söyleyeceğim? Nasıl gizleyebilirim böyle bir şey?
Biraz acele bir karar vermedin mi Aslı?
Bir daha böyle karar verememekten korkuyorum.
Serhat Bey hazır. Birazdan alacak.
Tamam.
Aç şunu. Açmıyor.
Ay korktum, başıma geldi. Keşke sana yardımcı olabilsem oğlum.
Kimi taktıysan peşine hemen ara anne.
Arıyorum hemen.
Şimdi müsait değilim, kapatıyorum. Ayrıntıları sonra konuşuruz. Aslı nerede?
Bilmiyorum anne, ben lavaboya gitmiştim.
Niye yalnız bırakıyorsun kızı?
Bağırma.
Aslanımı alabiliriz.
Şimdi mi alıyorsunuz? Bu ne yavaşlık?
Anne bir sakin olur musun lütfen?
Olamam.
Anneciğim bir sakin olur musun? Bir arayalım öğrenelim nereye gittiğini. Bekle.
Neyi arıyorsun ya? Kız kaçmış işte. Sen mi yüz verdin? Sen mi aklını çeldin onun? İlla aklına koyduğunu yapacak. Aslı!
Anne.
Aslı ne yapıyorsun sen?
Anne ben bunu Mehmet'e söylemeden yapamam.
Konuşunca hiç yapamayacaksın Aslı.
Ya ama konuşmam gerekiyor. Yani tamam yine de aldıracağım ama yani bir söylemem gerekiyor, bir konuşmam gerekiyor. Önce haberi olması gerekiyor. Olmaz.
Anne neden korkuyorsun bu kadar?
Oğlum sen karını hiç tanımıyorsun. Ama o seni iyi tanıyor.
Eğer
Eğer aldırmak istiyorsa senin izin vermeyeceğini de biliyordur.
Aslı benim bebeğimi benden habersiz aldıracak. Aslı!
Mehmet. Ne işin var senin burada?
Yapmadım de.
Neyi?
Çocuğumuzu aldırmadığını söyle.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Yapmadım de!